Ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel.
Ölen yok ama her gün mezar kazıyorlar. Kış aylarının sert geçtiği Erzurum'da 500 mezar kışa hazır hale getiriliyor.
Erzurum memleketi kış memleketi. Kış memleketi olduğu için her sene bu zamanlarda biz mezarlarımızı hazırlıyoruz.
Erzurum'da kış aylarında hava sıcaklığı sıfırın altında 35 dereceye kadar düşüyor. Bu durum toprağın kazılmayacak hale gelmesine neden oluyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi ekipleri sert geçen kış ayları öncesi mezarları hazır hale getiriyor.
Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'in talimatıyla her sene bu zamanlarda 500-600'e yakın mezar hazırlıyoruz ki kışın sıkıntı çekmeyelim.
Erzurum'da bu yıl 500 mezar kışa hazır.
Her şey hazır, 500 mezarımızı hazırlamışız. Kışa memleketimiz sıkıntı çekmesin diye her şey talimatı tamamdır.
Şu anda hazır ablacığım. Hep yani şu anda 500 yani hemen hemen mezarlarımız tam. Yani Allah'ın izniyle sıkıntımız yok.
Var git ölüm bir zamanda yine gel.